Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşımla <laughs> ölüp gideceğim. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşımla Roblox yani Brookhaven oynayacağız. Konuşsana.
Merhaba arkadaşlar.
Tabletine vurdum çocuğun. Konuşsana çocuğum.
Konuşuyorum ya.
Abart. Abart.
Bak bir bak.
Ben de senden daha iyi var. Ben
Twerk twerk. Twerk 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 twerk. Twerk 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 twerk. Twerk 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 twerk. Twerk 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 twerk.
Hadi oyunumuza başlayalım çünkü saatimiz gidiyor.
Benim ilk önce avatarımı yapmam lazım.
Evet arkadaşlar, bu hemen avatarını yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, arkadaşım değiştirdi şunu, bu da böyle yaptı. Durun bekle, göstereyim size geçeri.
Oma Fatma valla. Oma.
Ya Rede Doy is Turkish. Adına Fatma koydu sana. Calak calak. Neyse ben de zaten ismimi koyacağım. Blah. Ben ha. Allah ya.
Benim odam en yukarıda.
Upsi.
O da arkadaşı. Bura benim odam.
Ya hayır.
Oh.
Burası benim odam.
Ben daha büyüğüm.
Hayır.
Benim götüm yetiyor buraya.
Neyse burası benim odam. Onunki yukarıda.
Para lazımdı, kusura bakma. Dondurma yemek.
Gitme bir yere, bir dur şurada bir şey anlatacağım. Bir şey anlatacağım sana.
Dondurma yemek.
Otur şuraya bir.
Dondurma yemeye gittim.
Ya şuraya bir otur.
Dondurmacıdayım. Kendime çok güzel şeyler. Son paramla da. Hot dog. Dondurma alacağım. Bu. Ne konuştun? Kız ne konuştun?
Al şunu.
Aynen.
<clears throat> Evet, kedimiz varmış. Şimdi adı Sarımsak.
<laughs>
Ya ne gülüyor? Gel Sarımsak, odanı göstereyim. Gel. Sarımsak! Gel.
Adımı değişti.
Hayır, sarımsak güzel.
Sarımsak değil mi? Adı
Toz mu koyalım adına? Hayır, sarımsak.
Benim adım Mimno.
Hayır, bazı kedilerin adlarına sarımsak koyuyorlar. Hadi gel şimdi.
Ama o bazı kediler.
Ya gel sarımsak.
Ben bazı kediler değilim ama. He, bura benim odam. Çık lan odamdan.
Hayır, gel burası. Burası senin tuvalet banyon. Burada ben yıkanıyorum bak.
O da arkadaşı.
Ne yapayım?
Yani burada yıkamam.
Tamam, şimdi güzel oynayacağız. Sabah oldu. Kedim ne yapıyor acaba? Ona bir güzel bir mama koyayım. Ses deneme. Sarımsak. Lan ne yatağında uyan?
Ya şey. Miyav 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 miyav.
Kedi. Yedirme beni çabuk. Gel benimle, mama katacağım sana, gel. Sarımsak gel buraya. Ne yiyeceksin göster.
No.
İstersen buzdolabının içine gel. Yok yok, öyle bir şey olmaz. Yapma sarımsak. Yemeklerin içi toz olacak. Sarımsak diyorum bak. Kal orada. Çık. Çık buradan. Süpürürüm seni, çık. Çık lan. Çık lan evimden. Çık eşek sıpası çık. Çık lan, kapı aç. Kapı burada, çık. Çık, kapı burada. Çık lan. Çık lan. Çık. Demek süpürürüm seni, çık. Eşek sıpası. Bir daha bu eve gelmeyeceksin. Hı? Böyle olur işte. <laughs> Sonra bir
Ne zaman not ödeyeceğiz?
Arkadaşlar videomuz bitti çünkü arkadaşımın şarjı bitti. Bay bay.
Ne alaka?